Güzel Malatya'mın güzel insanlarına bu güzel bahar sabahı ifadesi var. Çünkü sabahleyin geldim, çok güzel bir hava vardı. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Benim bir doğal yapımda var demek ki bu. Bu diyaloğum hep devam etti. Benim sevmediğim arkadaşım veya siyasi anlamda ters düştüğüm arkadaşım veya kavga ettiğim arkadaşım hemen hemen hiç olmadı. Burada tabii ailemin sevgi dolu bir ortamda bizi büyütmesinden dolayı onları minnet ve şükran duygularımla yad ediyorum. Yani annem de ve babam da bu altı kardeşi öyle bir güzel hamurla yoğurdular ki inanılmaz bir tutku ve tutkunluk vardı. Ve hala da öyledir. Altı kardeşiz, altımızda birbirimizi çok severiz. İnan bana o kız kardeşlerimin biraz da daha duygu yoğunluğunu ön plana çıkartan bir yönleri vardır. Kardeşlerime davranış şekilleri, konuşmaları, bizim onlara karşı şeyimiz zaman zaman dışarıdan seyrettiğim zaman Allah nazardan saklasın diyorum. Buna inanıyorum. Bu ülke 74 milyon, şu an son seçim sonuçlarını yayınladı. 73.6 milyon nüfusumuz var. 74 milyon nüfusun bu topraklara, bu toprakların da 74 milyon insana ihtiyacı var. O çok sevdiğim Malatyalı değerlerim, halkım, yurttaşlarım iyi bir zaman geçirmiştir.
Hakikaten Malatya'yı çok seviyorsunuz, onu biliyorum.
Bunda evet, yani her zaman da söylüyorum. Her tarafta da Malatyalıyım. <laughs> Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Ağzınıza sağlık.